Oruç ve Hızır Reis'in elde etmiş olduğu başarılar düşman liderlerini oldukça korkuttu. Bunun üzerine bir araya gelerek Oruç ve Hızır Reis'e karşı nasıl bir tedbir alacaklarını konuştular. Bu istişare sonucunda Oruç ve Hızır Reis'in yani Barbaros kardeşlerin üzerine sekiz tane tam donanımlı ve o dönemin en gelişmiş savaş gemilerinden sekiz tanesini ayırarak yolladılar. Bu düşman gemileri liman liman gezerek Oruç Barbaros kardeşleri aramaya başladı. Barbaros kardeşler <clears throat> Korsika adasının yakınlarındaydı. Bu esnada Korsika adasının yakınlarında bulundukları sırada e, forsa olarak gemilerde kürek çeken esirlerden bazıları bir sandalı ele geçirerek düşmanın bulunduğu tarafa doğru kaçtılar. E, bu kaçaklar düşmanın donanmasıyla buluşunca mücahitlerin Korsika tarafında bulunduğunu haber verdiler. E, bu kaçakların getirmiş olduğu haber sonucunda Haçlı filosu Korsika bölgesine doğru ilerledi ve mücahitlerle karşılaştı. Gaziler onları görünce e, yeterli güçte olmadıklarından dolayı ilk olarak geri çekilmeye çalıştılar. Ancak düşman donanması e, gazilerin kaçabilecekleri yolları tutmuştu. Bundan dolayı mücahitler e, geri çekilemedi ve kendilerinden kat be kat daha güçlü olan e, savaş gemileri kendi gemilerinden daha kaliteli olan e, Haçlı donanmasıyla savaşmaya mecbur kaldılar. Ve e, tevekkül ederek Allah'a sığınarak düşman üzerine hücuma geçtiler ve Haçlı donanmasıyla aralarında şiddetli bir savaş başladı. E, düşman donanmasının e, gemileri kendi gemilerinden daha kaliteliydi. Bununla birlikte e, kafirlerin üzerinde bulunan zırhlar ve silahlar kendilerinde bulunan zırhlardan ve silahlardan çok daha kaliteliydi. Hayrettin Paşa ise e, <clears throat> abisi Oruç Reis'le birlikte bu durum karşısında şöyle bir e, plan yaptılar. Çarpışma esnasında e, cesaretle ilerleyip düşman komutanının bulunduğu kaptan gemisine saldırdılar. Yani düşündüler ki kaptan gemisini ele geçirirsek diğer gemilerin e, şevki kırılır, moralleri çöker. Yani düşmana psikolojik bir darbe vurmuş oluruz, düşman komutanını öldürmeyi başarırsak. E, Hayrettin Paşa ve Oruç Reis Allah'ın tevfikiyle bu amaçlarına muvaffak oldular ve kaptan gemisini ele geçirerek e, kaptan gemisine kelime-i tevhid sancağını diktiler ve yüksek sesle tekbirler ve tehliller getirmeye başladılar. Bunun üzerine bütün mücahitler Gülbengi Muhammed'i okumaya başladı.
E, düşmanın morali çöktü. Çünkü gördüler ki komutanlarının gemisi ele geçirilmiş ve komutanları öldürülmüş. E, hal böyle olunca düşman donanmasının psikolojisi çöktü ve moralleri kırıldı. E, paralel olarak ise gazilerin, o mücahitlerin e, şevki arttı ve daha bir iştiyakla düşman üzerine hücuma geçtiler. Kısa bir süre sonra ise e, düşman gemileri birer ikişer kaçmaya başladı. Orada bulunan mücahitler e, Hayrettin Paşa'nın cesaretine hayran oldular. Bu şekilde cüretkar bir şekilde e, cesaretle ve yiğitlikle ilerleyerek e, kaptan gemisini ele geçirmesi gerçekten hayranlığa değerdi. E, muharebede gaziler e, zafer elde etti ancak e, çok sayıda şehit vermişlerdi. Çünkü düşman gemileri çok donanımlıydı. Şehit olan askerler yakınlarda bir yere defnedildi ve bu defin işleminden sonra İslam filosu şan ve şerefle Tunus'a doğru geri döndü ve ana karargahları olan, harekat üsleri olan Halkuluvat Kalesi'ne çekildiler. E, Tunus'a çekildikleri zaman kış mevsimi gelmişti ve e, gazilerin e, sefer dönemi bitmişti. Yani mücahitler yaz geldiği zaman seferle meşgul oluyorlar. Kış mevsimi bastırdığı zaman da cihat yapamayacakları için ilimle ve ibadetle meşgul oluyorlardı. Barbaros Hayrettin Paşa'nın yanında bulunan Seyit Muradi Reis, Hayrettin Paşa Hazretleri ile yaptığı seferleri yazmış olduğu eserinde anlatıyor ve onun yaz mevsiminde cihatla meşgul olduğunu, kışın ise ibadet ve ilimle daha fazla iştigal ettiğini bize rivayet ediyor. Yaz mevsiminde seferlerde ve savaşlarda bulunduğundan dolayı ilimle yeteri kadar iştigal edemiyor. Ama kış mevsimi sefere çıkamadığı için bulunduğu yerde daha fazla ilme yöneliyor ve ilimle hemhal oluyor. O tefsir kitaplarıyla hemhal olarak oradaki o Kur'an hakikatleriyle kalbini gıdalandırıyor.